Sevgilinizi kendinize tutkuyla nasıl aşık edersiniz, kendinize nasıl bağlarsınız? Bununla ilgili pek çok yazı okumuş olabilirsiniz, pek çok video izlemiş olabilirsiniz. Kimi videolar var ki gerçekten eğitici, öğretici, içinde strateji var, kalıcı olarak sonuçları olan videolar. Kimi videolarda var ki bazı taktikler anlatıyorlar. İçinde sadece taktiksel bilgiler var ve bu taktiklerle belki doğru bir insanı kendinize on günde aşık edebilirsiniz, tutkuyla bağlayabilirsiniz de illüzyon yaratıyorlar aslında. Yaptıkları şey tamamen bu. Adı üzerinde illüzyon ve geçici, kalıcılığı yok. Bugün bu videoda size kalıcı olarak nitelikli strateji anlatacağım ve bunları dokuz başlık altında topladım. Not almak isterseniz defterinizi ve kaleminizi de alabilirsiniz ve hazırsınız. Hadi başlayalım. Birinci madde. Sevilmek için herhangi bir çaba harcamayın. Sevilmek için ekstra bir çaba sarf etmeyin. Sadece kendiniz olun. Kendinizin olmadığı ilişkiler zaten sıkıntılıdır. Tabii kendiniz olun derken şunu kastetmiyorum size. Diyelim ki karakterinizde dominantlık özelliğiniz var ve bu dominantlık özelliğiniz ilişkinizde biraz hasar yaratıyor. Eğer böyleyse bu dominant özelliğinizi birazcık esnetmeye ihtiyacınız var. Ya da belki çok uyum içindesiniz ve çok uyum içinde olmak ilişkinizde biraz durağanlık yaratıyor. Demek ki birazcık tezatlığa ihtiyacınız var. Dengenizi bulun. Kendi dengenize kendinizi getirin. Neyin iyi, neyin sizin için iyi olmadığını en iyi siz bilirsiniz. Bu yüzden dengede kalın. En önemlisi tamamen kendiniz olun. İkinci madde. Muhtaç enerjisi üretiyorsanız eğer ki zaman zaman çoğu insanın üzerine bu gelir, muhtaçlık enerjisi gelir, bende olmaz demeyin. Bunu fark ettiğiniz zaman o enerjiyi üzerinizden atın. Ben sana muhtacım enerjisi yerine sevdiğiniz insana benim sana ihtiyacım var duygusunu geçirtin. Özellikle erkekler ihtiyaç duyulmayı severler. Küçük şeylerle de başlayabilirsiniz. Mesela bir kavanozun kapağının açılması gibi ya da onun iyi olduğunu bildiğiniz bir özelliği var. Onunla ilgili ondan yardım isteyebilirsiniz. Dediğim gibi muhtaç enerjinizi bırakın. Erkekler muhtaç kadını sevmezler. Yardım isteyen kadına yardım etmek ister. Üçüncü madde, kendinizi özletin. Belki çok aşıksınız, çok seviyorsunuz. Onsuz bir an bile düşünemiyorsunuz. Uyandığınızda ilk aklınıza gelen o oluyor. Olabilir ve bütün gününüzü belki onunla geçirmek istiyorsunuz. Olabilir. Çok doğal bunlar. Evrensel bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. İlişkiler, gerçek ve kalıcı ilişkiler birey olabilmiş insanlar arasında olur. Sizin bu ilişkiden önce de bir hayatınız vardı. Aileniz vardı, arkadaşlarınız vardı, dostlarınız vardı. İşte bu ilişkinin içindeyken O eski tanıdıklarınızı, eşinizi, dostunuzu unutmayın. Onlarla da zaman geçirin. Onlarla zaman geçirdikten sonra sevgilinizle geçirdiğiniz zamanın kalitesi daha artacak. Çünkü siz birbirinizi özlemiş olacaksınız. Dördüncü maddemiz, ona iltifat edin. Ancak hak ederse, yapay değil. Diyelim ki sevgilinizin saçı az, ona şunu söylemeyin. Saçım bugün çok güzel duruyor ya da çok yoğun duruyor demeyin. Çünkü bu yalan olur. Gerçek şeyler söyleyin. Yaptığınız iltifatlar tamamen size özgün olsun ve sizin bakış açınızdan olanlar olsun. Diyelim ki sevgiliniz bir gömlek giydi ve çok hoşunuza gitti. Sevgilinizi o gömleğin içinde çok çekici buldunuz. Söyleyin ona. Bu gömlek sana çok yakışmış diyebilirsiniz ya da içinde çekici ve onu seksi bulduysanız söyleyebilirsiniz. Çok seksi görünüyorsun diyebilirsiniz. Erkek sevdiği kadın tarafından beğenilmek ister, onay almak ister. Bu yüzden ona onu beğendiğinizi sözlerle, sözlü olarak da ifade edin. Kendi bakış açınıza göre ve kendi yorumlarınızla beraber bunları söyleyin. Erkek iltifat almayı sevdiği kadından sever. Bu arada arkadaşlarım, daha çok kişiye ulaşabilmem için kanalıma abone olup zil butonunuzu da aktif hale getirebilirseniz çok memnun olurum. Ve beşinci maddeye geldik. Onu düşündüğünüzü bilsin. Siz bir kırtasiyeye gittiniz, basit bir kalem alacaksınız. Ona da bir tane alın. O bir kek seviyor, çok sevdiği bir kek var daha önce yaptığınız. Hiç ummadığı bir zaman ona kek yapın, keki götürün. Onun için bir şeyler yaptığınızı hissetsin. Siz çok yoğunsunuz, o da çok yoğun, çok yoğun çalışıyorsunuz ve görüşemediğiniz zamanlar var. Mesaj atın. Attığınız mesajlar didaktik mesajlar olmasın tabii ki. İçinde çekicilik olsun, içinde bir cazibe olsun, arzu uyandırsın içinde. Örneğin sadece seni özledim demek yerine şöyle bir şey söyleyebilirsiniz belki. Çok yoğunum, çok yoğun toplantım var. Karşıdan sorsalar benim için ne yapıyor deseler, çok çalışıyor, çok yoğun derler. Bana sorsan ben ne yapıyorum deseler, aklım fikrim sende derim gibi. İçinde arzu uyandırsın ama bunu yaparken de kadın zekasıyla dolanarak söyleyin. Erkek bundan hoşlanır. Altıncı madde, onun hedeflerini ve çabalarını destekleyin. Bu hayatta özellikle günümüzde hedefi olan insan ve hedefi için çabalayan insan kadar değerli bir şey var mı? Değerli bir maden gibi. İşte sevgilinizin pompon kızı olun. Onu destekleyin. Hedefleri için, çabaları için destekleyin onu. Pompon kızlar takımlarını destekler. E, pompon kız destekleyince takım ne yapar? Şaha kalkar. Yani sevgiliniz de siz onu destekledikçe daha çok çaba gösterecek, daha çok hedeflerine daha hızlı ilerlemeyi isteyecektir. Bunu yapın ona. Yedinci madde. Kıskançlığın azı kâr, çoğu zarar. Boş yere kıskançlık yapmayın.
Diyelim ki telefonu meşgul ya da WhatsApp'ta online size yazmıyor. Sormayın ona, sorgulamayın. Kiminle konuşuyorsun demeyin. Kilit cümle, sorgulama yapmayı bırakın. Erkekler sorgulandıklarını anladıkları zaman kendilerini kapanda hissederler. Bir kapana sıkışmış hissederler. E, kapana sıkışmış bir erkek de olsa, hatta bir kadın da olsa o kapandan kaçmak ister, kurtulmak ister. Hiç bağlanmak ister mi? Ya da aşık olmak ister mi? Bu yüzden onu bir kapana sakın sıkıştırmayın. Buna çok dikkat edin. Dozunda, her şeyin dozunda. Sekizinci madde. Şehvet ve şefkat dengesini iyi yapın. Ona annesi gibi davranmayın. Belki büyüklerinizden öğrendiniz böyle şefkat gösterilecek. Şefkati de sevgili kimliğinde gösterin. Ben demiyorum ki tabii ki adam hasta, ona şehvet gösterin <laughs> demiyorum tabii ki. O zaman hasta olduğunda ya da üzgün olduğunda elbette ki şefkat göstereceksiniz kendinizce. Ama o şehvet tarafını hep ayakta tutun. Şöyle düşünün, insan şefkat duyduğu, şefkat aldığı kişiye cinsel çekim duyar mı? Bir arzu duyar mı? Bir şehvet duyar mı? Duymaz. Bu yüzden bunu tetikleyin. Şehvet tarafını sakın arka plana atmayın. Şehvet bir ilişkide çok önemli bir faktör. Dengede tutun yine bunu. Dokuzuncu madde. Bağımsız olun. Bağımlı değil, bağlı ilişkiler makbuldür. Maddi ve manen bağımlı kalmayın sevdiğiniz kişiye. Çok sevdiğiniz bir elbise var, çok sevdiğiniz bir kıyafet var, çok sevdiğiniz takı var, çanta var. Kendinize kendiniz alın. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Beklemeyin ondan, beklemeyin karşıdan hiçbir şey. Tabii ki hediye almak güzeldir. Hediye almayın demiyorum. Elbette alın. Beklentiniz bu olmasın diyorum. Maddi olarak bir beklentiniz kesinlikle olmasın. Manen beklentiniz de şöyle, sevilmek ihtiyacından bazen insanlar ilişki yaşayabiliyor. Kedi değiliz arkadaşlarım. Sevilmek gibi bir ihtiyacımız yok ki. Kendimizi kendimiz sevebiliriz. Kendimizi her koşulda, her şartta, yanlışlarımızla, yaptığımız tüm yanlışlarla, tüm hatalarla, doğrularımızla, her şeyimizle kendimizi kendimiz olduğumuz için sevmeliyiz ve kendimizi her halükarda, her koşulda sevelim. Bugün size sevdiğiniz kişiyi kendinize aşkla, tutkuyla nasıl bağlarsınız, kendinize daha çok nasıl aşık edersiniz onu anlattım. Bununla ilgili bir strateji anlattım ve bunu dokuz başlık altında topladım. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak isterseniz zil butonunuzu aktif hale getirebilirsiniz. Ve benim YouTube kanalım çok yeni. Şimdi her videonun sonunda bunu da söylemek evet belki sıkıcı görünebilir. Çok yeni yalnız. Biraz aboneye ihtiyacım var. Daha çok kişiye erişebilmeye ihtiyacım var. Bu yüzden kanalıma da abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler için kalpten teşekkür ederim. Ben Esra, sevgiyle sundum.